Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam daha önceki bir programda anlatmıştınız. Yani insanın e, değeri kıymet verdiği şeylerle ölçülür. Yani neye kıymet veriyorsa senin de o kadardır. Şimdi tabii e, orada anlatırken mal mülk konusuna da girmiştiniz. Ben o konuyu biraz daha böyle altını çizmek için tekrar sormak istiyorum. Bir kimsenin elinde malı var, mülkü var diyelim, zengin diyelim efendim en iyi arabalara biniyor, en iyi evlerde oturuyor filan, en iyi yerlerde tatil yapıyor. Bir de olmayan var tabi. Bu olanın, elinde malı olanın, zengin olanın olmayanlara karşı üstünlük taslaması bir Müslümanın yapacağı bir iş midir? Şimdi e, Mustafa Bey bir ifade kullanmış şeylüsine talimleri de e, yani aslında o hel, her şeyi hallediyor. Adamı diyor diyor ki benim çok malım mülküm var. Şimdi ben kıymetli bir adamım, değerli bir adam İşte mülkleri buyuruyor ki mal, makam, şeref vesilesi olsaydı hırsızların az zamanda bile olsa şerefli kimseler olmaları lazım gelirdi. İyi bir vurgun yaptık. Şerefimiz de yükseldi. Ama polis seni arıyor. <laughs> Değil mi? Evet. Eğer bu böyle olsaydı, bu böyle olsaydı neticesi böyle olurdu. Neticesi böyle olurdu. Allah Teala muhafaza buyursun. Şimdi kitaplarda anlatırken mal, mevki yani makam hırsı kalp da buyuruyor. Yani kötü huylardandır. Ee, ve e, hadis-i şerifler bir riyaset yani başkanlık, müdürlük sevgisi denilen bu hastalığın zararlarını açık bir şekilde de anlatmaktadırlar. Ya bu enteresan bir şeymiş. Hub bir riyaset yani baş olma sevdası. Benim en çok nerede dikkatimi çekiyor biliyor musun? Ee, şimdi belediye seçimlerinde, muhtarlık seçimlerinde tam o gene seçimler Hayır Şimdi bir sürü aday oluyor. Hatta geçtiğimiz bir muhtarlık seçiminde gördüm. Kocaman bir afiş bastırmış adam. Muhtarlık için. Bastırmış, para veriyor. Ne olacak? Muhtarım desinler diye. Belediye başkanlığının adaylığını koyu, başkanım diyecekler. Kazanamasa bile etrafındakiler yine yardakçılar, yavaşçılar. Yardak o başkanım hoş geldi. Bir başkanım sözüne adam servet harcıyor. Ben zannediyor ki o servet harcamak ve başkan olduğu zaman şerefli kıymetli bir kimse olacak. Peki kazandın geldin zulm ediyorsun. Değil mi? Şerefli mi oldun? Kıymetli mi oldun? İnsanların aynı şekilde bir kısmı kendinde zalim oldun. Zulm ediyorsun. Bir sürü mazlum yarın ahirette senden hakkın olacak. Hem de hakir ve zelil olarak duracaksın mizanın başında. Ne oldu şimdi sen kıymetli mi oldun? Değerli mi oldun? makamı ele geçirdin. Bir başkanlık için aynı şekilde bunları feda ettin. Ama efendim işte kötü bir şey mi? Yok kötü değil. E kötü değil. Çünkü Matalya'nın bir tarafında anlatmış dinimiz. İslam alimleri kitaplarına yazmışlar. Yarın mahşer günü yedi sınıf insan Arş-ı gölgesinde diğerleri böyle sıkıntı içerisindeyken bunlar rahat bir şekilde bekleyecekler orada. Rahat edecekler yani. Bunlardan bir tanesi de insanların başına baş olanlar, başkan olanlar emir olanlar yani. Ama emir olanlar yani. Emir olanlar. Başkan olanlar. Hakkını ha. verenler yani. Hani burada en çarpıcı misal Hazreti Ömer radıyallahu anh'e Ya devlet başkanı bu zat. Üzerinde giydiği elbisenin bilmem 9 tane mi 10 tane mi yaması var. E bilemez mi aynı şekilde? Yani devlet başkanı olmuş. Giremez mi? O zamanki devletler elçiler gönderiyor. O devlet başkanlarıyla görüşmeleri oluyor. Yabancılarla da görüşüyor. Bundan yüksünmüyor. Bundan yüksünmüyor. O gelenler süslü püslü elbiseli olanlar bunun önünde el pençe duruyorlar, el ovuyorlar. E niye kıymetli peki o? Allah-u Teala ittiba ediyordu, ondan kıymetli. Senin süslü püslü elbiselerinizde hatta bir anlatılır. Ee, o zaman iki süper güç vardı Hazreti Ömer radıyallahu Hazretleri döneminde. Birisi Bizans, kitaplı kafir, Hristiyan. Öbürüsü de İran, kitapsız kafir mecusiydi. Müslümanlar e, o kitapsız kafir olan mecusileri devletlerini sildi bitirdi. Arap Yarımadası'na bir avuç insan çıktı, koca süper güç gitti. Sildiler gittiler. Tabi son savaşta tamamen aynı şekilde İran bitince İranlı subayların gildikleri böyle pelerinler varmış. Süslü püslü. Eshab-ı kiramın hani komutan kademesinde olanlar da güneşten şeyden korunmak için o giymişler. Unutmuşlar. medine imine Minevvere'ye öyle süslü püslü elbiselerle girmişler. Doğru devlet başkanının huzurunda. <laughs> Hazreti Ömer'in huzurunda. Ya koca süper bir gücü tarihten silmişler. Selamun Aleyküm. Hazreti Ömer Aleyküm selam yok. Yüzlerine bile bakmamış çekmiş gitmiş. Allah Allah. Demiş ya bir süper gücü demiş demirdik <laughs> Ya zafer kazandık geliyoruz ya. Zafer yani. kazandık bir sürü ganimetlerle geldik demiş. Ondan doğru oğluna gitmişler. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'ya. Ya demiş biz ne hata ettik. Yüzümüze böyle bakmadı, selamımızı da almadı. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma bakıyor. Babamın huzuruna böyle mi çıktınız diyor. He diyor, çıkardım bunları. Diyor. Hemen çıkartıyorlar, onu sana gidiyorlar. Ayakta karşılıyor, her birini kucaklıyor, tebrik ediyor. Diyorlar ki demin de geldiydik biz. <laughs> Hz. Ömer radıyallahu anh hazretleri buyuruyorlar ki sizi öyle süslü püslü elbiseler içerisinde görünce birden sanki Resulullah Efendimiz aleyhisselatü vesselam böyle karşımda sen bunların başkanıydın, emiriydin, bunlar değişirken, bunlar dünyaya meylederken, işte süslü püslü şeylere kıymet verirken sen neredeydin der gibi geldi bana. Der gibisi fazla. Tamam mı? Senin Belki, zamanında oluyor. Belki de dedi. Belki <laughs> de dedi. <laughs> ve duydu. Onlar için problem söz konusu değil. Ee, ve dolayısıyla yani onlar o zaman süper gücü olan İran'ı süslü püslü elbiselerle devirmedi. İnançları imanlarıyla. Ee, onla devirdi. Hatta şeyde bir hadise daha anlatılır. Huneyn Harbi'ne giderken Huneyn Harbi'ne giderken Mekke fethedilmiş yeni Müslüman olanlar o zaman işte böyle disiplinli bir ordu. 12 bin kişi Tamam karşı taraf kalabalık ama Müslümanların disiplinli 12.000 kişi oldu. Yeni Müslüman olan gençlerden bazıları demiş ki bu ordu yenilmez. Allah'u hiç affetmiyor biliyor musun? Huneyn Vadisi'ne vardıkları zaman ricat etti Müslümanlar. Geri çekildiler. Peygamber Efendimiz'in etrafında 8-10 kişi kaldı. Peygamber Efendimiz geri adım atmadı. Hatta İbn Abbas radıyallahu teala'nın Peygamber Efendimiz burada nereye gidiyorsunuz dedi sonra bunlar aynı şekilde hatalarını geri döndüler. Tevbe suresinde bildiriliyor. Hani o zaman böyle böyle olmuştu. Sonra biz sizin kalbimize sekine indirdik, sükunet verdik. Melek ordularını sizin görmediğini melek ordularını indirdik. Öyle galip geldiniz. İkaz ediyor Cenab-ı Hak. Yani, <laughs> Bileğinizde değil yani. Allah benim, yardım. benim, yardımım sizin çokluğunuz veya aynı şekilde ne bileyim ben size çok iyi değil. Ya Davut Aleyhisselam'a hitaben buyuruyor. O oku sen attın. Sen mi vurdun? O oku atma gücünü ben verdim. O okun sapmadan aynı şekilde hedefine ulaşması için melekler emir verdi. O ok hedefini buldu. Dolayısıyla sen atmadın. Ben atmadım. Ben attım buyuruyor cenab Ben attırdım buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, bunun için de e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra Eshab-ı Kiram, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in sonraki hakkıları, üstüne talimleri üstünü basa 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 bunlar aynı şekilde çok güzel izah etmişler. Bunun için mal Tamam. İyi de değildir, kötü de değildir. Kullanana göre değişir. Evet. Mal değildir, kötü de. Ateş gibi, bıçak evet. gibi yani. Kullanılır. Makam da öyle. Evet. Makam kendisi kötü değildir, iyi de değildir. Kullanana göre iyi ve kötü olur. İyi ve kötü olur. Dolayısıyla makamla, mevkiyle, parayla, efendim ben kıymetli oldum, şerefli oldum demek bunlarla övünmek ahmaklıktır buyurmuşlardır. Hatta bir hadis-i şerif naklediyorlar. İki aç kurt bir koyun sürüsüne girdiği zaman yaptıkları zarardan mal ve şöhret hırsının yapacağı zarar daha çoktur. Hele bu şöhret, ya işte sabahımıza çok o fenomen ne diyorlar, ne diyorlar? Ana, ne iman kalmış, ne haya kalmış, ne edep kalmış. Ya bakıyorsun başına bir yalandan bir başörtü koymuş falan kadın aynı şekilde yani göğsümü gösterirsem size şu kadar para bilmem ne yapacağım falan acayip acayip böyle hayalsizce şeyler yapıyor üç kuruş için kendini de satıyor hayasını da dinini de her şeyini satıyor. E ne oldu arkadaş para serisi varadan çıkardı cehenneme kütük oldu gitti deme ya bununla övünülür mü bununla övünülür mü hatta e, bir e, hadis-i şerifte insana zarar olarak din ve dünya işlerinden parmakla gösterilmesi yetişir buyuruyor. Parmakla gösterilmesi. Yani insanın din veya dünya işlerinde şöhret sahibi olması dinine de dünyasına da çok zarar verir. Ancak allah Teala'nın korudukları müstesna. Bir de metolunmayı sevmek insanı köreder ve sağır eder. Kabahatlerini, kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, kendisine yapılan nasihatları işitmez olur. Şimdi mel, mal, mevki, makam e, ile övününce bunun bugün tabirle yalakaları, yardakçılar da var. Efendim doğru söylediniz efendim. Niye? Üç kuruş ortadan aynı şekilde kemik yalayacak ya. Efendim çok münasip efendim. Çok iyi ettiniz efendim. Ya kitaplarda öyle şeyler var ki adam mesela masum birisini dövüyor veyahut da öldürüyor. Eline sağlık. Bunu hak etmişti. Diyen kimsenin eğer Müslümansa imanı gider. Kafir olur Ölüyor. Yani nereden biliyorsun onun onu hak ettiğini? Ee, onun, onun zulmüne ortak olur. Zulmüne ortak oluyor. Zulmene de ortak oluyor. Allah Teala muhafaza buyursun. Mal makam şeref vesilesi olsaydı hani konunun başında evet. arz etmiştik hırsızlar daha şerefli ve kıymetli olurlardı. Ali bin Şahab Hazretleri bu evladı Resul bu zat. Bu zat buyuruyor ki Resulullah Efendimiz soyundan geliyor. Buyuruyor ki neseple övünmek doğru değildir. Kişi iyi amel sahibi olmalıdır önceleri bir köle olan Selman Farisi ve Bilal-ı Habeşi Hazretleri Resulullah'ın emrine girince onun sohbetinde şanları ne kadar üstün oldu. Çok çarpıcı bir misal vermiş. Selman-ı Farisi Hazretleri de köleydi, Bilal-ı Habeşi Hazretleri köleydi. Malı, mülkü, makamı yoktu. Köle yani silletti. Ama Müslüman oldu. Selman Farsi Allah anh diyoruz. Bilal Habeşi radıyallahu anh diyoruz değil mi? Ehl-i Beyt'ten buyurdular değil mi? Ehl-i Beyt'ten buyurdular Selman Farsi yani. Onun için efendim malımız, mülkümüz, makamımız olsun. Ama bunları Allah'a denen emrine uygun yapmak lazım. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Namaz kılmayanın dini yoktur. Namaz kılan kıyamette kurtulacak, kılmayan perişan olacak. Allah ismi bütün sıfatları ve şunatı içine alır. İlahi dostlarını öyle kıldın ki her kim onları bildi, seni bildi. Seni bulmayan onları bilmedi. El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i Nebevi'dir. Beraberlik gerçekten sevenin sadık dostun nasibidir. Hadisi şerifi nice hicran içinde olanların tesellisidir. İlham dinin gizli, görünmeyen kısımlarını açığa çıkarır kemalat-ı zaide ispat eylemez. İmamı Türpüştî'nin risalesi itikadı doğru olarak öğrenmekte faidelidir. İmam-ı Azam Şabi'nin talebelerindendir. İmam-ı Azam abdestin edeplerinden bir edebi terk sebebiyle 40 senelik namazı kaza buyurmuştur. İmam-ı Azam mutlaka müminim İmam-ı Şafii inşallah müminim demişlerdir ki farklılıkları sözdedir. İmam-ı Azam'ın sözü hali hazır durum itibariyledir. İmam-ı Şafii'nin ki akibet itibariyledir. İmam-ı Azam-ı Kûfî, vera ve takva üzereydi. Sünnete uyarak ve sünnet devletiyle içtihat ve istimbatta yüksek derecelere ulaşmıştır ki diğerleri bu derecede değildir. Onu anlamakta kasırdırlar. Tevhid etsin dilimiz İllallahu Hak olsun hem kalbimiz İllallahu Sırlar görsün gözümüz İllallahu la ilahe illallahu la ilahe illallah Dervişler tevhid eder İllallahu kaybının fasın siler İllallahu erenler yolun güder tapusu takusu illallahu güder narın korkusu illallahu açar cennet kapusun illallahu la ilahe illallahu la ilahe illallah münkire kula kasmaz illallahu korkmaz illallahu derviş devran durmaz illallahu la ilahe illallahu La ilahe illallah Şabani'nin yolunda İllallahu fahrihe Cihan kapında gece gündüzü dilinde İllallah o la ilahe illallah la ilahe illallah Dört halifenin birbirinden yükseklikleri, hilafetleri sırası iledir. Çünkü doğru yolda olan alimlerin hepsi diyor ki peygamberlerden selavatü ve teslimat sonra insanların en üstünü Ebu Bekr sıddık radıyallahu anh hazretleridir. Ondan sonra Ömerül Faruk radıyallahu anh hazretleridir. Eftar olmak yani üstünlük bu fakire göre fazileti, meziyeti iyi sıfatları çok olmak değildir. Önce imana gelmek, din için herkesten çok mal vermek ve canını tehlikelere atmaktır. Yani dinde sonra gelenlere üstad olmaktır. Sonra gelenler her şeyi öncekilerden öğrenir. Bu üç şartın hepsi Sıddık radıyallahu anh hazretlerinde toplanmıştır herkesten önce imana gelmiş, malını ve canını din için feda etmiştir. Bu nimet, bu ümmette, ondan başkasına nasip olmamıştır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vefatına yakın buyurdu ki, Bana malını, canını, Ebu Bekr kadar çok feda eden başkası yoktur. Eğer dost edinseydim, elbette, Ebu Bekri dost edinirdim. Bir hadisi şerifte buyuruldu ki Allahü Teala beni size peygamber gönderdi. İnanmadınız. Ebu Bekr inandı. Bana malı ile, canı ile yardım etti. Onu hiç incitmeyin ve ona hürmet ve tazim edin. Bir hadisi şerifte buyurdu ki benden sonra peygamber gelmeyecektir. Eğer gelseydi elbette Ömer peygamber olurdu. Emir Ali radıyallahu anh buyurdu ki, Ebu Bekri ile Ömer'den her biri bu ümmetin en yükseğidir. Beni onlardan üstün tutan iftiracıdır. İftira edenler dövüldüğü gibi onu döverim. Mest üzerine mes. Topuklarla ayakları örten ayakkabıya ve abaterliğe mest denir. Mestlerin ikisi üzerine abdest alırken mesh edebilmek için bunları abdestliyken giymiş olmak lazımdır. Ayakların parmakları ucundan başlayarak yanlardaki topuk kemiklerini aşmak üzere ıslak üç el parmağıyla çizerek üzerleri sıvanır. İçinde ayak olmayan kısma yapılan mesh sahih olmaz. Mukim olan 24 saat, misafirin ise üç gün üç gece sonra mestleri çıkarıp ayaklarını yıkayarak bir kere abdest alması lazımdır. Bu müddetten önce mestin birisi ayaktan çıkınca abdestli ise yalnız ayaklarını yıkar. Maliki de mesh müddeti cünüp oluncaya kadardır. Mestin bir saat yürüyebilecek şeyden yapılmış olması lazımdır. Tahta, cam veya bezden yapılmış mest üzerine mesh edilmez. Bir meste üç ayak parmağı kadar delik olmaması lazımdır. Yürürken açılmayan uzun yarık zarar vermez. İki mesteki delikler toplu hesap edilmez. Necaset ve avret mahalle hesabındaysa toplanırlar. Mestin su sızdırmaması lazımdır. Mesh müddeti 24 saattir. Mesti abdestli olarak giyip abdest bozulduğu zaman başlar. Mesli olarak sefere çıkanın müddeti üç gün ve üç gece olur. Bir gün bir gece mesh etmiş olan misafir, mukim olunca bunlara mesh edemez. Bir mestin üzerinde üç el parmağı kadar yeri bir kere mesh etmek şarttır. Mestin biri ayaktan çıkınca iki ayağı da yıkamak lazım olur. Mest üzerine giyilen çizme, lastik bot üstüne mes edilebilir. Çizme çıkarılınca altındaki mestin mes zamanı değişmez. Bir meste su girip ayağın çoğu ıslanırsa ayakları yıkamak lazım olur. Başlık, eldiven, parmaktaki oje, peçe, kaplama diş üzerine mes yapılmaz. Malikide mestin altını ve üstünü tamamen mes etmek lazımdır. Bunun için Yaş sağ el ayası sağ mestin ucuna konup topuğa doğru çekilir. Sol el ayası da altına konup çekilerek topuğun iki tarafı baş ve küçük parmaklarla kavranır. Sonra sol el ayası sol mestin üstünden ve sağ el ayası altından çekilip kavranır. Mestin tahir olması Malikide de farzdır.